Öncelikle teşekkür ediyorum Investalk'a davet ettiğiniz için. İsmim Ersoy Soyer. 1978 Ankara doğumluyum. Üniversite eğitimim Eskişehir Anadolu Üniversitesi'nde tamamlandıktan sonra aslında kurumsal kariyerim direkt İstanbul'da 1999 yılıyla beraber başlıyor. Garanti Teknoloji ilk başta iş hayatım başladı ve o süreçte de tabii biraz daha işin böyle finansal dijital dönüşüm dediğimiz döneme denk gelmişti o süreçler. Çünkü o gün, yani şu anda kullandığımız işte o internet bankacılığı, taksi kredi kartı bonusun hayata geçmesi, Alo Garanti gibi çağrı merkezlerinin başladığı süreçlerdi. Ve gayet hani hemen okul sonrasında tekrar bir okul deneyimi yaşadım. Çok güzel bir iş deneyimiyle aslında kariyer başlıyor. Ama şu vardı. Bugün de biraz yatırımı konuşacağız ama işin içerisinde bir girişimci tarafı vardı. Ben de o girişimcilik dünyasına hiç kopmadım. O yüzden de o 5 senelik bir ikinci eğitimden sonra, kurumsal hayattan sonra hemen girişimcilik serüveniyle beraber işin biraz daha bir şeyler üretme tarafında hep yer almaya çalıştım. Böyle özetleyebilirim. Şu ana kadar da hep böyle işin büyüme süreçleri, iş üretim ya da bir şekilde business tarafındaki işte iş geliştirme taraflarıyla beraber çok fazla çalıştım. Kurumsal birçok şirket, uluslararası ve yurt içi birçok şirketinde yapılanmalarında önemli görevlerde yer aldım. Yatırımcı Kulübü aslında BTM ile beraber hep dirsek teması bir şekilde hep bağlarımız var. Tabii o başvuru şeyini gördükten sonra çok ilgimi çeken bir alan. Çünkü Türkiye'deki yatırım ekosistemini ve tüm girişimcilik ekosistemini yakından takip eden biri olduğum için de doğru bir alan olacağını düşünüp yatırım eğitimlerine de katıldım. Çok da keyifli bir süreçti. Çünkü o dönem gerçekten programı yürüten arkadaşlarımız Türkiye'nin çok önemli yatırım işte VC'ler ya da melek yatırımcılarını veya melek yatırım ağlarını davet ettiler. O eğitim sürecini çok başarılı buldum gerçekten de. Çünkü girişim tarafından bakmakla yatırım tarafından bakmanın arasında ciddi farklar vardı. Bunları çok iyi görme şansımız oldu. İşin tabii hukuksal süreçlerin ne kadar değerli olduğunu anlama şansımız oldu. O yüzden ben bu eğitimle aslında kesişmem BTM sayesinde ve eğitimin sonrasında gerçekten de çok daha farklı boyutlardan da anlama şansına erişmiş olduk. Tabii ki işin mutfağına girmek ve dışarıdan gözlemlemek çok farklı şeyler. Çünkü bir yatırımcı gözüyle bir şeyi değerlendirmekle gerçekten de sadece izlemek aynı olmuyor. Çünkü artık kriterler, yani seçim süreçleri çok fazla devreye giriyor. Bu seçim süreçlerinin içerisinde tabii takımı, ekibi, belki alanı çok iyi bilmek gerekiyor. Danışmanlığın ne kadar değerli olduğunu anlamaya başlıyorsunuz. Bilmediğiniz bir sektörün içerisinde yatırım yapacaksanız tabii ki. Ama işin dediğim gibi az önce bahsetmiştim, hukuksal süreçlerin çok fazla hakim olmayabiliyorsunuz. Çünkü hani gidişatın nasıl olacağı, çünkü yatırımda bir sizin de planınız var. Hani nasıl girişimcinin bir planı varsa sizin de belki çıkmak isteyeceğiniz, exit edeceğiniz ya da işte o 5 yılı harcayıp harcamayacağınız, daha erken bir harekette bulunup bulunmayacağınıza iyi karar vermeniz değerli. O yüzden de aslında yatırımcı kulübü bu noktada da farklı noktaları da görmek, o aslında odakları çok iyi belirlemeye yardımcı oldu diyebilirim. Son 3 yıla bakarsak muhteşem gidiyor. Ama ondan öncesi tabii belli bir emekleme dönemi vardı. Ben çok başarılı buluyorum. Hani ve önünün çok açık olduğunu görüyoruz. Çünkü son gelen çeyreklik rakamlara baktığımız zaman bile yani İstanbul dünyada 13. kent, en çok yatırım alan kentlerden bir tanesi. Tabii ki bu Türkiye ekosisteminin de çok çok büyük bir aslında önemli bir noktası ama ben hem girişimcilerimize çok güveniyorum bu noktada. Çünkü yani Türk insan olarak biraz hani Böyle açık kapıyı görmek, orada fikri üretmek ve buradaki yaratıcılık tarafımız çok önde. O yüzden buradaki o hani biraz inovatif tarafımızı iyi kullanabildiğimizde gerçekten doğru işler ortaya çıkartabiliyoruz ve bunun yansımalarında işte çok büyük alınan yatırımlarla beraber görüyoruz. İşte artık tamamen globalde çok büyük hani milyar dolarlık şirketlerimiz var. Önceden bir tane unicornumuz olacak mı diyorduk birkaç sene önce. Şimdi birden fazla olması bizleri mutlu ediyor tabii ki. Şimdi bu çok göreceli. Çünkü şöyle bakmak lazım. Pandemi öncesinde kimse sağlık girişimlerine o kadar eğilmezken pandemiyle beraber herkes sağlık girişimlerinin önüne gelmesini bekledi. Veya oyun sektöründeki bu kadar çok büyük yükselmeleri görmediğinde insanlar çok fazla belki oraya odaklanmazken baktılar ki milyar dolarlık çok büyük büyümeler var. Odaklar hemen değişmeye başladı. O yüzden burada aslında tek bir sektör demek çok doğru olmaz. Ama tabii ki hiç bilmediğiniz bir alanda gerçekten o alanın büyüyeceğini öngördüyseniz ya da dünyanın oraya doğru evrildiğinin farkındaysanız yatırım yapmak bence önemli. O yüzden hani bu döneme göre konuşursak ki sadece bu dönemi ele almamak lazım, onu anlatmaya çalıştım. Hani sağlık girişimleri çok çok değerli. Özellikle hani biyoteknoloji alanındaki girişimlerin çok daha fazla ilerleyeceğini görüyoruz. Çünkü artık hani bu yapay zeka ile beraber mikro robotların artık ileride ameliyat süreçlerini doktorların bile hani yapmadan ortaya çıkarmasını düşündüğümüzde o yüzden ben biyoteknoloji alanının ileride çok öne çıkacağını düşünüyorum. Oyun tarafının, metaverse tarafının çok değerli olduğunu düşünüyorum. Çünkü yani insanların artık daha fazla kendine vakit bulduğu bir tarafta hani bir gerçekten de ihtiyaç tarafını çok fazla öne çıkartıyor. O yüzden de hani burada bu alanların çok önde olacağını düşünüyorum. Ama şu demek değil tabii ki insana dokunan, özellikle kişisel gelişimle ilgili olan kısımlarda çok değerli olmaya başlayacak. O yüzden de buradaki girişimlerde bence hak ettiği değeri bulacaklardır. Ama Türkiye'de biliyorsunuz ki çok fazla SaaS girişimimiz var. Aslında baktığınızda ben bu alanın da yine çok değerli ve önde gideceğini düşünenlerdenim. Ya tabii ki bizim o dönemimiz, hani katıldığımız program çok başarılıydı. Ama tabii ki mutlaka farklı şeyler düşünmüşlerdir arkadaşlarımız yeni programlarını hazırlarlarken de. Şu tabii dikkatimi çekmişti. Mutlaka o yatırım süreçlerinin içerisinde dokunmak. Birebir yani bir yatırım şirketinin yanında o süreci, kararları, arka tarafı mutfağa beraber deneyimleyerek gitmek çok başka. Belki onlar arttırılabilir, onu söyleyebilirim. Çünkü o mutlaka güzel olacak. Hem girişim tarafını görmek, yani bir girişimciyi yatırımcıya hazırlamak tarafını deneyimlemek, bir de yatırımcının gözünden girişimciyi değerlendirmek kısımları, yani biraz atölye gibi düşünebiliriz orada aslında. Çok daha fazla eğitici ve yararlı olacaktır. Ben bu katkıyı sağlayabilirim. Şu var tabii ki herkesin iyi amaçlar, çok daha iyi olsun der ama şöyle bir şey var. Tabii ki hani odaktan vazgeçmemek, yani işte o yılmazlık dediğimiz şey çok önemli. Çünkü pes etmediğiniz zaman bir şeyler ortaya çıkabiliyor. O yüzden tabii ki onlardan tek istediğim şey pes etmemeleri, inandıkları yolda devam etmeleri, bunu ortaya çıkarabileceklerine inançlarının tam olması ve gerçekten de dünyayı algılamak çok önemli orada. Hani gerçekten de artık hiç global olmayan ya da öyle bir vizyon olmayan startup'ın artık yani yatırım alma süreçleri çok zor. O yüzden bugün ekosistemde de bunu görüyoruz. Mutlaka hani birçok bugün VC ile, melek yatırımcıyla, melek yatırım ağıyla konuştuğunuzda her projenin içerisinde mutlaka global olma şartı aranıyor. O yüzden de bu bakış açısına sahip olmaları çok önemli. Tabii ki gereğini yapsınlar. Yani işlerine değer versinler. Ve hani yatırımcılar da bizler gibi insanlar da onlara bu katkıları sağlamaya devam etsinler ki bizlere daha çok ihtiyaç var.
Çok hızlı parlıyor. Yani daha da iyi olacaktır. Tabii ki biraz hani sonradan girdiğimiz ama iyi depar attığımızı söyleyebilirim. Biraz geç başlasak da güzel gittiğini görüyorum. O yüzden de ben olumlu buluyorum bu tarafı. Şu var tabii ki bizde bir hani ekosistemin biraz daha fiziki ortamları çok fazla yok. Mesela bir Silikon Vadisi'nde gerçekten fiziki bir ortam görüp o büyük şirketleri yan yana bulabiliyorsunuz. Hani komşu şirketler birbirlerinin camından bakabiliyor. Bizde öyle bir durum henüz yok. Öyle bir alana sahip değiliz. Belki bunlar gelişebilir. Bunlar da çok büyük katkı sağlar. Çünkü o zaman işte o insan kaynağı bugün hani bakarsanız çok ciddi anlamda teknik insan kaynağına çok ciddi bir açık ve ihtiyaç var. Yazılımcılarımızın çoğu artık hani globale gidiyor ve kaybediyoruz. O yüzden de buradaki durum da çok önemli. Yani o insanların beraber bir komünite içerisinde olmasını ben çok önemsiyorum. O yüzden başarılı gider ve ben daha da iyi olacağını düşünüyorum Türkiye'nin. Komüniteler veya süreçler tabii devlet kanalı da çok başarılı ilerliyor. O yüzden de sadece gerçekten kişiler bireysel olarak ilerlemiyorlar. O yüzden bu alanları çok önemsiyorum. Hani şirketler tabii kurumlar çok fazla bu işlerin içerisinde. O yüzden de o kurumlarla beraber hareket ettiklerini görebiliyoruz. O yüzden bu yapılanmalar daha oturmuş bir şekilde ilerliyor. Ama bizde de azımsanmayacak kadar başarılı aslında ağlar ve alanlar açılmış durumda ve bunların da olumlu gittiklerini düşünüyorum. Yatırımcıya tavsiyem tabii daha çok yatırım yapması. <laughs> Çünkü o gençlere inanmak çok çok değerli. Kendim tabii bir yandan hem girişimcisi olduğum hem de yatırımcılık tarafına odaklandığım bir alanda bulununca iki tarafı tabii çok daha iyi görebiliyorum. Çünkü girişimcinin ne istediğini farkındayım. Yatırımcının da yapması gerektiğini düşündüğümüz alanlar var ki hani aslında yalnız değil çünkü Türkiye'de çok başarılı hem yatırım tarafında hem de girişimlerine devam eden insanlar vardı ki en son zaten yine hani birçok yatırımı vardır ama kendisi yeni artık emekliye ayrıldığı bir süreç yaşattı. Yine Koray Bahar aynı şekilde hem girişimleri var hem bir yandan melek yatırımcı olarak da birçok desteklediği aslında şey var. Burada ismini sayamayacağımız birçok insan var gerçekten de. O yüzden de hani startuplara belki daha çok eğilmeleri yatırımcılar tarafından ya da bu alanı gerçekten bilmeyen insanların hani alana daha çok çekilmesini sağlamak. Çünkü Türkiye'de biz hep çok kısa zamanda para kazanmaya çok odaklıyız. Yani inşaatta 2 senede para kazanmak, başka bir sektörde çok hızlı para dönüşünü beklemek durumu var. Biraz daha uzun vade düşünme refleksini geliştirmek çok önemli. Ben bunun gelişmesiyle beraber hani yatırımların çok artarak girişimlerin de istediği kaynağı bulabileceğine inanıyorum. O zaman iki tarafın da çok büyüyebileceğini gördüğümüz bir zemin hazırlanabilir. Şahsen BTM'yi çok seviyorum bir kere. Hani <laughs> benim için gerçekten çok özel bir yeri var. Çünkü gerçekten ekosistemde her yere dokunuyoruz ve temasımız var. Zaten çok küçük bir alan. Hepimiz birbirimizi çok fazla tanıyoruz aslında. O yüzden BTM'nin sunduğu imkanlar çok çok değerli. Çünkü burada hani kampla başlayan, ön kuluçka ve kuluçka ve post kuluçka gibi programlarıyla beraber sürekli girişimciye belli eğitimlerle onların yetkinliklerini arttıran çok güzel yanları var. Yatırımcı kulübü de bunlardan bir tanesiydi. Gene hani sadece girişim odağında değil, yatırımcının da aslında alana kazandırılmasında birçok şey yapıyor. O yüzden ben hani BTM'nin şu ana kadar yaptığı her şeyden çok memnunum. Sahne X Large, Win Global gibi birçok etkinliğin içerisinde yer alma şansımız da oldu. O yüzden orada kitlelere girişimcilerini tanıtmakla ilgili çok güzel şeyler yapıyorlar. Ben o yüzden tüm emek veren arkadaşlarımızı tebrik ediyorum orada. Yani şunu söyleyeyim, iyi ki buradayız ve birlikteyiz diyeyim. Çünkü bu ekosistemi herkes bir şeyler koymaya çalışıyor, bir şeyler yapmaya çalışıyor. Umarım hani yani bizden sonra da birçok insan burada çok şey yapacaktır eminim. Onların hani daha da güzel şeyleri yapabilmesi için bizlerin o bayrağı çok daha ileri taşımamız gerekiyor. O yüzden teşekkür ediyorum ben sizlere. Çok sağ olun.